Ne var?
Neden beni hiç sevmedin?
Sen.
Ben senin oğlun değil miyim?
Benim oğlumsun tabii. Yaptıklarım hep senin içindi.
Doğduğumdan beri tutsağım. Bana yapmadığın işkence kalmadı. Her gün ilk nefesi aldığımda sana tekrar tekrar lanet ediyorum. Neden beni öldürmedin diye.
Öldürmek mi? Sen benim kanımdansın.
O zaman bana bunu neden yaptın?
Sen bir hatasın. Benden peydahlanan bir veletsin.
Gitmeme de izin vermedin.
Ne yapacaktın? Aile şerefimize leke sürecektin. Senin yerin benim yanım.
Söyle bana. Söyle. Neden beni sevmedin? Senin için her şeyi yapardım.
Bırak baltayı konuşalım baba oğul.
Baba oğul.
Öyle.
Bir balta nelere kadirmiş. Yıllardır senden duymayı istediğim şeyi onun sayesinde duydum. Sana şunu söylemem lazım. Seni öldürdükten sonra sırayla oğlunu, gelinini ve ufacık torununu da öldüreceğim. Madem öyle, senin soyundan sadece ben yaşayacağım.
Senin hayatın burada başladı, burada sona erecek.